Uzak Şehir yirmi yedinci bölüm birinci fragmanı. Mine'nin çocuğu düşecek mi? Cihan çocuğu öğrenecek mi? Evet arkadaşlar, geçen bölümde de gördüğünüz gibi Cihan ve Alya yakınlaşması devam ediyor. Alya zaten Cihan'a aşık oldu. Cihan da Alya'ya aşık oldu zaten arkadaşlar. Bir de Alya'nın annesi ölmesi üzerine e, ilk sahnelerde gördüğünüz gibi keşke onu sevdiğimi söyleseydin demişti. Herkes orada Alya'nın Cihan'ı sevdiğini söyleyeceğini düşündü ama olmadı. E, bildiğiniz üzere son sahnede de Mine bayılıyor ve hastaneye götürülüyor. Orada ise hamile olduğunu Cihan öğrenecek ve bunu bir şekilde birkaç bölüm sonra, hatta belki sezon finalinde ise Alya'ya söyler. Kaya ve Zerrin ise arkadaşlar Zerrin ise arkadaşlar durumları bildiğiniz üzere Zerrin hamile Kaya'dan ama bunu söylemiyor. E, Demir'le ikisi saklıyor. E, ve yakında Kaya da bunu öğrenecektir. Muhtemelen hepsi sezon sonunda e, Kaya gerçek olduğunu, kendisi olduğunu, Alya ise Cihan'ın Mine'den çocuğu olduğunu öğrenecek arkadaşlar. Şahin ise Şahin ve Nare ise arkadaşlar bildiğiniz üzere Nare'nin kocası e, felç olduğu için ona bakacak ve onunla vedalaştı. Yeni bölümde çok heyecanlı sahneler bizi bekliyor arkadaşlar. Siz de Uzak Şehir dizisini seviyorsanız, beğeniyorsanız kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. E, birçok dizinin analiz videolarını yapmaktayız. Sizler de bizleri takip ederek destek olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.